Geçirdiği beyin kanaması sonucu 65 yaşında hayatını kaybeden Adanalı gazeteci, sinema ve dizi oyuncusu Rıza Akın için Adana'da tören düzenlendi.
Tiyatro, dizi, sinema sanatçısı Rıza Akın.
Seyhan Belediyesi'ndeki törene Akın'ın ailesi, yakınları, oyuncu arkadaşları, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, CHP Milletvekili Müzeyyen Şevkin, Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay ve çok sayıda yurttaş katıldı.
Adana'yı çok seviyordum.
Törende gözyaşları içerisinde konuşan Rıza Akın'ın eşi, "Adana'yı çok seviyordum. 2-3 sene sonra birlikte burada ailemizin yanında yaşamayı düşünüyorduk ama artık Adana'nın toprağı oldu. Benim için her şeydi. Baba, çocuk, kardeş, sevgili, eş, aile her şeydi. Ama ben her şeyi kaybettim" dedi. Ünlü sanatçı Menderes Samancılar da gözyaşlarına boğularak konuşmasının çok zor olduğunu söyledi.
Çok zor konuştu. Resmine bile bakamıyorum. İnsanın kolu kopar, yüreği kopar. Öyle bir insan. Ya tabii ki de.
Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar da ünlü sanatçı hakkında düşüncelerini paylaştı.
Bu dünyada insanın gerçekten doğruluğunu, dürüstlüğünü, doğru manada mücadelesini her şeye rağmen bozmayan insanlar çok saygın insanlar. Böyle bir adam Rıza işte. Her türlü koşula rağmen, her türlü zorluğa rağmen, her türlü zorlamaya rağmen karakterinden, duruşundan, inancından, mücadelesinden taviz vermeyen insanlar çok saygı duyulur insanlar. İşte demin dedim ya, Can bir karakter abidesi yetiştirmiş. Kendi karakterini yansıtmış. Ne söyleyeyim bilmiyorum ki abi, yani 2 sene önce, 3 sene önce nikahını kıydım. Sizi yaktım. Size kıydım. Rıza da her seferinde ya başkan bizi gömüyorsun derdi. Ben kadın tarafıyım derdim. Filan. Gülerdik, sohbet ederdik. Dedi ya, konuştu hanımefendi. Esas şimdi ciğeri yandı değil mi? Esas şimdi yandı ciğeri. Espri yapıyorduk. Şimdi ben kime takılacağım? Kime gördüğümde sizi yaktım kusura bakmayın diyeceğim, özür dileyeceğim.
Ruhu şad olsun. Kalbimizdesin Rıza. Seni asla unutmayacağız. Senin gibileri de asla unutmayacağız.
Seyhan Belediyesi Selmanı Park Kültür Merkezi'ne Rıza Akın'ın adının verileceği belirtildi. Rıza Akın'ın cenazesi Adana Asri Mezarlığı'nda gözyaşları arasında toprağa verildi.